Efendim iyi günler değerli Tempo TV izleyicileri.
En doğrusu sanırım yurtta sulh, cihanda sulh.
20 yıldır bu işletmedeyim.
Hep yurt dışından biz çalışıyoruz.
Evet. Gazeteci Süleyman Aziz'in hazırlayıp sunduğu yerel yönetimler, belediyeler, siyasi partiler, sivil toplum kuruluşları ve reel sektörün sorunlarının ve başarılı çalışmalarının özel röportajlarla gündeme taşındığı Türkiye Konuşuyor her cumartesi 17'de Tempo TV'de.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
İyi günler değerli Tempo TV izleyicileri. Yeni haftada yeni konuklarla birlikte yine karşınızdayız. Efendim, Cumhuriyet'in kuruluşunun 99. yılını kutladığımız bu önemli günde en büyük Türk Atatürk ve silah arkadaşlarını bir kez daha rahmet ve minnetle anıyoruz. Onlar olmasaydı bugün biz de olamazdık. Atatürk ve silah arkadaşlarının açmış olduğu bu yolda bıkmadan, usanmadan devam edeceğimizi bir Türk genci, bir Türk insanı olarak, bir gazeteci olarak söz veriyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene, da sulh, dünyada sulh diyen atalarımızın izinden gideceğimizi bir kez daha deklare ediyorum. Bugün yine üç konuğumuz var, birbirinden değerli. İlk konuğumuz siyaset dünyasından Yükseliş Partisi kurucu Genel Başkanı Nail Çakır. Efendim, bunların çok farklı fikirleri, projeleri, diğer 128'den çok farklı özellikleri olduğunu söyledi Sayın Kurucu Genel Başkan Nail Çakır. Kendisi bize projelerini, Türkiye'de nerelerde çalışıyor onu anlatacaklar. Siyasete yeni bir soluk katacaklarını iddia ettiler. Evet. İkinci konuğumuz Kayısı Diyarı Malatya'dan. Aslında Doğu Anadolu'nun en büyük ilçesi Malatya Merkez Yeşilyurt Belediyesi, AK Partili Belediye Başkanı, değerli karakter Mehmet Çınar stüdyo konuğumuz olacak. Gençlere, kadınlara yönelik önemli çalışmaları var. Adeta Yeşilyurt'ta ikinci dönemini sürdüren AK Partili Belediye Başkanı Yeşilyurt'a dokunmuş. Yani gerek dokusuyla, gerek çalışmalarla, sosyal faaliyetleriyle kayısının yanı sıra kiraz da önemli bir ürünümüz dedi. Ve belediyenin çalışmalarını anlattı, aktardı. Son olarak Bilecik'e uzanacağız. Bilecik Osmaneli Oğulpaşa köyünde bir kooperatif var. Sulama Birliği Kooperatifi. Kooperatifle ilgili kooperatif başkanı İbrahim Polat gerçekten bir su göletinin bölgeye nasıl hayat verdiğini, potansiyeli değerlendirdiklerini mikrofonlarımıza anlattı. Evet efendim, Türkiye Konuşuyor başlıyor. İyi günler değerli Tempo TV izleyicileri. Haberin olduğu her yerde olmayı sürdürüyoruz. Evet, Tempo TV'de yine Türkiye Konuşuyor programıyla yeni bir konukla birlikte karşınızdayız. 29 Ekim 1923'ten bu yana 99 yıl geçti. Ve bugün bu genç Cumhuriyet'in kuruluşunun 99. yılını hep birlikte kutluyoruz. Evet, 350 milyonluk Türk dünyasına hayırlı uğurlu olsun. Atatürk'ün açtığı o yolda emin olun ki Atatürk'ün silah arkadaşlarına dün olduğu kadar bugün de çok ihtiyaç duyuyoruz. Hepsini minnetle, rahmetle anıyoruz.
Efendim, Türkiye Konuşuyor programının gerçekten genç, dinamik bir konuğu var bu hafta yine. Yükseliş Partisi Genel Başkanı Nail Çakır stüdyo konuğumuz. Bu önemli günde ben, evet, Yükseliş Partisi kurucu Genel Başkanı Nail Çakır stüdyo konuğumuz. Efendim hoş geldiniz Sayın Çakır.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Şahsınız nezdinde ekibinizi, kanalınızı bize davet ettiğiniz için bu kanalınıza çok teşekkür ediyorum. Bize bu fırsatı verdiğiniz.
Efendim, Yükseliş Partisi'nin ismi çok güzel. Siz de çok mütevazisiniz. Biraz siz kendinizden ve partinizden söz eder misiniz efendim?
Tabii ki bir yıllık bir partiyiz. Geçen hafta Cuma günü birinci kuruluş yılımızı kutladık.
Hayırlı olsun.
Türkiye için yükseliş vakti sloganıyla ve dört temel esas üzerine partimizi oluşturduk ve hızlı bir şekilde teşkilatlanmaya devam ediyoruz teşkilatlanmamız. Onun haricinde şunlardan çok kısa bahsedeyim.
Buyurun efendim.
Yükseliş Partisi'nin bu dört temel prensibinden özellikle bahsetmek istiyorum. Adalet, ahlak, disiplin ve millete hizmet. Bunlar bizim için olmazsa olmazımız ve şiarımız. Ve dediğimiz gibi sloganımız da Türkiye için yükseliş vakti. Buradan hemen Cumhuriyet Bayramımızda Yüce Türk milletine hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Tüm Türk dünyasına da hayırlı olsun diyorum.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Çok ayrıntılı girdi Sayın Genel Başkan. Efendim Yükseliş Partisi şu an Türkiye'de 129 parti arasında ayrı bir parti. Siz 128'ini bir tarafa koyarsak 128 parti varken neden bir parti kurma ihtiyacı hissettiniz? Yükseliş Partisi'nin diğer ayıran özelliğiniz nedir efendim?
Hemen şunu da belirterek devam edelim. 128 parti olsa da bunların hepsi siyasette uğraşmıyor maalesef. Bunların ancak 70'i siyaset yapıyor. Diğerleri çok kapanmış olanlar var veya başka bir tabela partisi olarak var.
Tabela Partisi mi diyelim?
Tabii gönül ister ki şu anda parlamentoda daha çok parti temsil edilsin. Bizi ayıran nokta da şudur. Biz bir ideoloji partisi değiliz. Bir kesime hitap etmiyoruz. Biz öyle bir parti olalım ki Türkiye'nin partisi olsun. Hatta Türk dünyasının partisi olsun. O yüzden yükseliş, Türkiye için yükseliş vakti diyoruz. Onun da başlangıcını zaten biz parti kurmakla cevabını vermiş olduk. Hemen neden olduğunu da kısaca bahsedersek biz projelerimizle gelmiyoruz. Adaletten eğitim, ekonomi, sağlık, bunlarla ilgili zaten Ar-Ge birimlerimiz çalışıyor.
Dış politika.
Dış politik kesinlikle projeler üretiyoruz. Eksikleri görüyoruz ve bunların nasıl tamamlanması gerekiyor. Milletimizin âli menfaatleri neyi gerektiriyorsa ona göre hazırlıklarımızı yapıyoruz.
Evet. Siz sahadan geldiniz buraya ayağınızın tozuyla. Neler yapıyorsunuz şu an sahada efendim?
Şimdi birincisi zaten biz sahada derken halkın kendisiyiz. Biz bir vatandaşız her şeyden öncelikle. Halkımızın nabzını tutuyoruz. Şu anda ciddi anlamda rahatsızlıklar var. Bu hem ekonomiden hem siyasetten bunları hepimiz yaşıyoruz zaten.
İl ve ilçelerimizi oluşturuyoruz. O yüzden biz sahadayız. Kağıt üzerinde bir şey yapmıyoruz. Gerçekten biraz önce altını çizerek söylediğim milletin âli menfaatleri neye gerektiriyorsa onu yapmaya çalışıyoruz. Halkımız bizden ne bekliyor? Nelerin olması gerekiyorsa o şekilde hem orada görüyoruz o ilin, ilçenin eksiklerini, orada belirlemiş olduğumuz il başkanlığı özellikle oranın sevilen, sözü geçen insanı olması için birebir görüyoruz, görüşüyoruz, oturup konuşuyoruz ve detaylandıraraktan oraya onu temsilci olaraktan bir il başkanı olaraktan atıyoruz.
Atıyorsun.
Çok da mutluyuz bu konuda.
Hem siz il başkanlıklarından sözünüzü açmışken şu an Türkiye genelinde teşkilatlanmalarınız ne aşamada?
27 ilde hali hazırda varız. 27 ilde teşkilatlarımızı devam ettiriyoruz. İlçelerimiz devam ediyor şu anda. Yıl sonuna kadar 50'yi geçme şansımız çok yüksek. Çünkü daha önce görüşülmüş ve belirlenmiş il başkanlarımız var. Resmiyeti almadığı için şu an 27 il. Ama onun haricinde resmi rakamları da göz ardı edersek şu anda 60 ildeyiz. O şekilde söyleyebilirim. Yıl sonuna kadar zamanımız var. Eğer istemiş olduğumuz rakamlar bu 41 il ve 3'te 1 ilçe şeklinde bunu oluşturabilirsek kurultayımızı yapıp seçimlere girmeyi düşünüyoruz tabii ki.
Düşünüyoruz.
Tabii ki.
İnşallah. Efendim değerli konuklar, değerli izleyiciler, değerli gençler, hanımlar, hanımefendiler. 29 Ekim 1923'ün üzerinden 99 yıl geçti. Bugünkü özel konuklarımız arasında yer alan Yükseliş Partisi Genel Başkanı Nail Çakır da konuya tabii işaret etti. Şimdi tabii bir Türk çağı diyorsunuz.
Evet.
2023'ten itibaren inşallah.
Evet.
Neden bir Türk çağı efendim?
Şimdi bu ecdadımızdan bize bir mirastır. Ecdadımız 3 kıtaya sahip olmuş, orada at koşturmuş, adaletiyle, ahlakıyla medeniyetler oluşturmuş bir ecdadın mirasçılarıyız biz. O yüzden geçen hafta birinci yılımızı kutladığımızda Anıtkabir'e ziyarette düzenledik ve anıt defterine bu tarihi notu düştük. Dedik ki Türkiye'nin ikinci yüzyılını biz Türk çağı olarak ilan ediyoruz. Bunu da inşallah biz başaracağız. Dediğimiz gibi milletimizin âli menfaatleri neyi gerektiriyorsa, çünkü biz sadece Türk milleti dediğimiz zaman Türkiye'den bahsetmiyoruz. Bizim soydaşlarımız, ırktaşlarımız, kuzeydeki kardeşlerimiz var.
Ben 350 milyon dedim. Acaba rakamı çok mu verdim sadece?
350 aslında daha çok bu 500 milyona yakın bir nüfus, ancak bunun içerisinde asimile olanlar da olduğu için şu anda 350 milyon nüfustur. Bu çok ciddi bir rakam. Yani Sayın Yıldız şöyle söyleyelim. Öyle bir büyük bir rakamdır ki bu Türk milleti, bu 350 milyon Türk nüfusu bir araya gelse dünyada devrim yapar. O yüzden kesinlikle devrim yapar.
Bir araya gelse işte biz buna Turan mı diyoruz? Hedef Turan.
Turan diyoruz. Tabii hedef Turan. Bunu da başaracağız. Bu kaçınılmaz son zaten. Biz de onların altyapısını yapıyoruz. Gittiğimiz yerde bunları görüşüyoruz ve herkesin böyle bir Özlemi de var aslına bakarsanız. Yani biz Avrupalaşıyoruz gibi algılar falan oluşuyor. Biz bunlara katılmıyoruz tabii. Biz çünkü ne doğuluyuz ne batılıyız. Biz tam merkezde Türk milletiyiz.
Zaten Orta Asya'dan geldik, merkezdeyiz.
Tabii.
Dünyanın da merkezindeyiz diyor Sayın Nail Çakır, beni de doğruladı Sayın Genel Başkanım, teşekkür ederim. Efendim tabii Yükseliş Partisi'nin bir takım özellikleri de var. Kendilerini diğer partilerden ayıran. Proje partisi, projeyle geldiklerini ifade etti. Şimdi mesela eğitim, sağlık, dış politika ve adaletle ilgili bir çalışmanız var şüphesiz.
Tabii ki bunun dediğim gibi Ar-Ge birimlerimiz çalışıyor. Bunlarla ilgili kitapçıklarımız oluşturuluyor. Bunu vatandaşlarımıza sunuyoruz. Eksik gördüklerimizi tekraren bir daha baskılarının üzerinden geçiyoruz. Bizim şu anda adalet konusunda eğitim, sağlık, diyanet ve özellikle diyanet ve ekonomi konusunda şu an bildiğiniz gibi çok büyük sıkıntılarımız var. Aslına bakarsanız çözülmeyecek sıkıntılar değil bu. O da şundan kaynaklı, biz her ne kadar eleştiri siyaseti yapmasak da, proje üzerine gitsek de mutlaka tabii ki yanlış giden şeyleri söylememiz gerekiyor. Mutlaka eleştiri noktasında birkaç cümlede sarf edebiliyoruz. Biz üretimden koptuğumuz için şu an bu sıkıntıları yaşıyoruz.
Üretimden koptuğumuz için.
Kesinlikle biz bununla alakalı Üretim Bakanlığı'nı düşünüyoruz. Bunun da çalışmaları devam ediyor.
Aa, iyi, yeni bir fikir.
Tabii.
Üretim Bakanlığı. Sadece üretime yönelik.
Üretim Bakanlığı kesinlikle.
Gerçekten yeni bir fikir. Evet. Tabii parti genç, dinamik, yeni diyorum. Yeni partilerin yeni fikirlerde olması doğal. Şimdi tabii Sayın Genel Başkan, tabii Türkiye'de şu an izleyiciler, gençler arayış içerisindeler. Özellikle bu seçimde 7,5 milyon genç oy kullanacak. İlk kez oy kullanacak. Bunun da seçmenin, yani partilerin durumunu etkileyeceğini düşünüyorum. Şimdi tabii Türkiye'de dolaşıyorsunuz, sahada olmanızı söylememin sebebi şu. Vatandaş şu an sahadasınız, temsilcilikler ya da il teşkilatı oluşturur ki il başkanı görüşüyorsunuz şüphesiz.
İl Başkanı.
Şu an vatandaşın sizden talebi mutlaka vardı. En çok neyi istiyorlar?
En çok özlenen bir hayat var. Biz de bununla alakalı çok önemli bir şey söyleyeceğim. Öze dönüş. Öze dönüş diye bir projemiz var bizim.
Öze dönüş.
Öze dönüş. Türk milleti ne zaman özünü kaybetti, o zaman yavaş yavaş çöküşe doğru gidiyor. Hem ekonomide hem siyasi anlamda düşünürsek. Biz bir öze dönüş başlatmak istiyoruz. Türk milleti gerçekten geçmişten gelen özelliklerini ortaya koyarsa o zaman her şeyi başaracağımızı düşünüyoruz. Sahada bunları görüyoruz. Diyoruz ki işte %15'lik gibi bir kararsız kesim vardı. Şu anda çok ciddi rakamlara ulaştı. Bu %35'lere kadar çıktı. Çünkü halkımız artık eskiye itibar etmiyor. Yani dün doğan, bu iktidardan önce doğan bir çocuk şu anda 20 yaşında. Hiç iktidar görmemiş öncesinde. Yani bunun başka bir fikriyatı olmuyor. Diğerlerini sadece televizyonlarda izliyor. Başka bir şey denenmemiş. Ama biz bunların hepsini yaşadık, hepsini gördük. Yani o yüzden de farklı Projeler, farklı görüşler, farklı fikirler. Neden derseniz dünya değişti, insanlar değişti, görüşler, fikirler, her şey değişti. O yüzden Türk çağını başlatıyoruz. Bu çağ Türk çağı olması lazım. Onun için çalışmalarımızı yürütüyoruz ve bunu da tabii ki biz bireysel anlamda bunu başarmamız mümkün değil. Türk milletiyle el ele vererek ve bunları başaracağız.
Tıpkı Mustafa Kemal Atatürk'ün, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün 99 yıl önce başardığı Cumhuriyeti kurduğu gibi yurtta sulh, dünyada sulh, cihanda sulh sloganıyla bugün dünyada örnek alınan, ne yazık ki içimizdeki bazı bağnazların bir türlü hazmedemediği o değerli şahsiyeti, o en büyük Türk'ü ve silah arkadaşlarını bir kez daha anıyoruz ve başkana döneceğim.
Cihanda sulh, tabii.
Hakikaten de Türk çağı başlatmalıyız dediniz. Biz özümüzden uzaklaştık mı? Özümüze dönmemiz gerekir derken biraz açar mısınız? Biz şu an ne durumdayız?
Tabii ki. Şimdi dediğim gibi insanlar değişti, kültürler farklılaştı, algılar değişti. Şimdi en son Z kuşağı diye bir hani bizim dış güçler dediğimiz o kişilerin veya kurumların buna bizi yönlendirmesi, işte tek kutuplu bir dünya düzeninin oluşturulması, hani yeni dünya düzeni adı altında bizi de kültürümüzü yok etme, işte bununla alakalı bir sürü projeler var. En son işte yaşamış olduğumuz gıda krizleri, savaşlar, pandemi vesaire, bunların hepsinin etkeni olduğunu biz biliyoruz. Hani düşünüyoruz değil, biliyoruz.
Düşünün, biliyoruz. Biliyorsunuz.
O yüzden de onlar hala hazırda çalışıyorlar. Tek kutuplu bir dünyaya doğru gidiyoruz. O zaman ikinci kutup Türk milleti olması lazım.
Genel Başkan Nail Çakır'la birlikteyiz. Türkiye Konuşuyor programında Tempo TV'de. Hakikaten de önemli tespitleriniz var. Türk çağı olmalı, olmak zorunda, özümüze dönmeliyiz. 5000 yıllık bir kültürün torunlarıyız. 5000 yıllık bir geçmişe mirasçılarıyız.
Mirasçılarıyız.
O mirasa sahip olup tüm dünyada başkanın ifade ettiği 3 kıtada hüküm sürmüş ama adaleti gittiği yere götürmüş. Osmanlı'dan Selçuklu'ya, Selçuklu'dan bugünkü Cumhuriyetimize kadar her gittiği yere adaleti götürmüş. Bugün Akdeniz'deki işte Osmanlı İmparatorluğu'nun, Osmanlı Devleti diyorum, imparatorluk düzeltiyorum. Hakimiyet kurduğu dönemlerde adalet hala arıyorlar. Tunus'ta, Fas'ta, Cezayir'de Sayın Genel Başkan. O da sizi doğruluyor. Türk çağını mutlaka bir şekilde,
Biz bunun başlangıcını ve startını verdik.
evet, Yükseliş Partisi verdi bunun startını.
Devam edelim.
Şimdi sonlara doğru yaklaş, son sözü size vereceğim efendim. Geleceğe yönelik gençlere, kadınlara yönelik mesajlarınız varsa bunu alalım.
Tabii ki biz gençleri ve özellikle hanımefendi, hanım kardeşlerimizi çok önemsiyoruz. O yüzden de biz il başkanlıklarımızda bayanları ön planda tutuyoruz. Ankara İl Başkanımız bir hanımefendi, Eskişehir İl Başkanımız bir hanımefendi. Dolayısıyla bunlara daha çok ayrıcalıklı ve özel davranıyoruz. Çünkü orada hani şöyle bir algı vardır ya, bayanın elinin değdiği yer bereketlenir. Türk milleti her zaman bayanlar erkeklerin yanında saf almışlardır. Her zaman ön plana çıkmışlardır. Öze dönüşün bir olayı da budur zaten. Biz bayanlarımızla beraber omuz omuza, el ele vererek bu Türk çağını başlatıp ülkemizi muasır medeniyetler seviyesine değil, zirvesine taşımamız gerekiyor.
Bunun için de çok sıkı çalışmamız gerekiyor. Eskiye itibar etmeyeceğiz. Yeni yüzyılda yeni görüş ve fikirleriyle yükseliş çağını, Türk çağını Yükseliş Partisi olaraktan Türkiye için Yükseliş Vakti parolasıyla başlatıyoruz. Startını verdik ve bu yönde de çalışmalarımız hız kesmeden devam ediyor.
Bugün yakın durduğunuz bir ittifak var mı?
Şu an hiçbir ittifaka yakınlığımız söz konusu bile değil. Ancak böyle bir durum gelişirse partimizin yetkili kurulları bir araya gelir, toplantısını yapar, görüşmelerini yapar. En baştan beri dediğim gibi Türk milletinin âli menfaatleri neyi gerektiriyorsa ve partimiz için hangisi hayırlıysa o şekilde kararını alır ve biz o şekilde devam etmiş oluruz.
Türkiye'nin gelişimine katkı veren değerler içerisinde yer alan siyasi partilerin, ki siyasi partiler demokrasinin vazgeçilmez unsurlarıdır. Siyasi partiler çözüm mekanizmalarını işleten kurumlardır. Siyasi partiler krizin olduğu yerde çözümü bulan kurum ve kuruluşlardır.
Allah nasip ederse Yüce Türk milleti de arkamızda. Çünkü bir beklenen var. Neden? Çünkü bunların yanlış giden şeylerin düzeltilmesi gerekiyor. Burada da şunu söylemek istiyorum. Çok açık ve net söylüyorum bunu. İlla biz yapalım, biz başaralım, bizim adımız duyulsun. Öyle bir derdimiz yok. Bu milletin menfaatleri neyi gerektiriyorsa, eğer gerçekten bunları yapacak birisi varsa biz ona da destek oluruz. Yeter ki bu ülkemiz dediğim gibi muasır medeniyetler seviyesinden zirvesine kadar çıkabilsin. Yoksa hani bizim ne işimiz vardı? Yani bu ülke gayet güzel gitseydi, bizim bu düşüncelerimiz hayata geçmiş olsaydı biz işimize gücümüze bakardık. Onlara da dua ederdik. Ne güzel yürütüyorlar bu işi derdik. İşte eksik görülen noktalarda artık birilerinin sorumlu kalması gerekiyordu. Baktık kimse yok. Biz de bir adım öne çıktık. Biz öyle istiyoruz ki Edirne'den Kars'a, Trabzon'dan Hatay'a adalet herkese adalet olsun. Adaletin şemsiyesi açıldığı zaman gölgesi ülkemize düşsün. Dolayısıyla bir tarafımızı işte partimizin özelliklerinden birisi de budur. Kimseyi ötelemiyoruz, kimseyi ayırmıyoruz. Alevisi, Sünnisi, Kürdü, Türk'ü hep beraber kardeşiz. O yüzden bu ülkede yaşıyorsak hem adil bir yönetimden yana olmamız gerekiyor, hem de adil bir paylaşımdan yana olmamız gerekiyor. Biz bu bütünlüğü sağlayabilirsek işte o zirveye çıkmış oluruz.
Evet, efendim çok teşekkür ediyoruz dedi Nail Çakır, Yükseliş Partisi Genel Başkanı, bu haftaki bizim ilk konuğumuzdu Türkiye Konuşuyor programının. Bir sonraki konu ve konukla da görüşmek üzere, hoşçakalın. Sağlıcakla kalın Sayın Genel Başkan.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Önderin.